Kıymetli kardeşlerim, dört alan vardır ki bu dört alan hakikaten insanı vezir de eder, rezil de eder. İnsana fazilet de kazandırır, rezilet de bulaştırır. Nedir bu dört alan? Bunlardan birisi ilimdir. Bir insanın ilmi arttıkça o insanın fazileti, kıymeti artar. Ama eğer bu ilmi ile ilmini amele dönüştürmeden, ilmini hikmetle buluşturmadan, ilmini kalbe indirmeden, kalbiyle irtibatlandırmadan, kuru kuruya bir ilim, yani yaratıcıdan bağımsız, hakikatten bağımsız bir ilim olursa bu aynı zamanda insanın savrulmasına da sebep olur. Biliyorsunuz en çok bilgi sahibi olan şeytandır. Şeytan bilgisiyle Allah arasında irtibat kuramadığı için savrulmuştur, taşlanmıştır ve kovulmuştur, lanetlenmiştir. Dolayısıyla ilim, Kur'an'da innema yahşallaha min ibadihil ulema, kullarımızdan Allah'tan en çok korkan, Allah'tan en çok korkanlar ilim ulemalardır, ilim sahibi olanlardır. Dolayısıyla bilgi ile Allah arasında, hakikat arasında bağ kurduğunuz zaman bu sizin haşyetinizi arttırır, sorumluluğunuzu arttırır, belinizi iki büklüm yapar. Eğer bu bilgiyi Allah'la, hakikatle ilintileyemezseniz bu bilgi sizde kibre dönüşür, büyüklük taslamaya dönüşür ve savruluşunuzla sonuçlanır. İkinci alan ise makam ve mevkidir. Siz belli bir makam ve mevki elde ederseniz orada sizin hakikate, hakka, adalete iyi yardım edeceğiniz, insanlara fayda sağlayacağınız bir imkanı elde etmiş olursunuz. Tevazu gömleğini giyerseniz böyle sonuçlanır. Ama orada o şöyle bir riski de vardır o makamın. İnsanı kibre sürükleyen bir risk tarafı da vardır. Kibre dönüştürürseniz Allah muhafaza bu felakete, insanın insan tarafını felakete yuvarlayan bir sonuçla sonuçlanması oluşur. Yine ömür uzadıkça burada da iki durum oluşur. Ömür uzadıkça sizin iyilikleriniz, hizmetiniz, ikramınız, ihsanınız, amelleriniz artar. Dolayısıyla sizin hayırhanenizi kabartırsınız.
Bir risk, buranın da bir riski daha var. Ömür uzadıkça sizin günah haneniz, kötülük haneniz de artabilir. Dolayısıyla bu da önemlidir. Konumuzla bağlantısı olarak mal da böyledir kıymetli kardeşlerim. Allah kimimizi varlıkla dener, kimimizi yoklukla dener. Yoklukla denenmek sabır gerektirir. Bunu herkes başarabilir. Ama varlıkla denenmek sadece sabırla aşılamayabilir. Yani varlığın tahrik gücüne, varlığın nefsi teşvik gücüne, varlığın insanda oluşturduğu o şehvet gücüne direnmek çok kolay değildir. Açlığa direnirsiniz, yarım ekmekle idare edersiniz ama varlığa direnmek, malın azdırması kolay bir şey değildir. Buna direnmek, bunu başarmak çok kişinin, herkesin hali, herkesin harcı olmayabiliyor. Dolayısıyla mal da böyledir. Allah bir insana mal verdiyse o insan bunu sorumluluk ciddiyetiyle karşılamalıdır. Yani nasıl ki Allah bir insana ilim verdiğinde ilim sahibi olan bir insan bu ilmin bende oluşturduğu bir sorumluluk var, omuzlarımı düşürdü, belimi iki büklüm yaptı anlayışı o insanda haşyeti oluşturuyorsa, zenginlik, mal, mülk, servet sahibi, servet ikram edilen birisi de aynı şekilde bu sorumluluk duygusuyla ben bu kadar malın, bu kadar mülkün sorumluluğunu nasıl taşıyacağım? Bu malda, bu mülkte bir sürü insanın hakkı var. Ve fi envalihim hakkun lissaili vel mahrum. İsteyen, isteyemeyen durumda olan müminlerin mallarında bunların hakkı var. Ben bunu nasıl yerine getireceğim? Bu hakkı nasıl uygulayacağım diye bu sorumluluk duygusuyla insanın beli iki büklüm olur. Aynı şekilde bu sorumluluğu hissetmeyen insanı da mal Allah muhafaza savurur, savrultur ve cimrilik hastalığına düşürerek dünyasını da ukbasını da karartır.